Geçenlerde bir programda böyle bir konu açıldı yine de bu müceddit meselesinde, yani işte her asırda dini yenileyici bir kişinin geleceğiyle ilgili peygamberimize isnat edilen bir rivayetten hareketle. Bundan dolayı işte biliyorsunuz bugün günümüzde birçok cemaat, tarikat lideri asrın müceddidi kabul ediliyor.
Evet.
O da en vicdanlı olanlar, yani en mütevazi olanlar asrın müceddidi olarak ifade ediyorlar. Bir kısmı Mehdiliğini ilan ediyor, bir kısmı Mesihliğini ilan ediyor, bir kısmı doğrudan Allah'la görüştüğünü iddia ediyor. Bir kısmının da haşa Allah zaten hulul ediyor kendisine. Yani ağzından çıkan her şey Allah'ın kelamı oluyor bir anlamda.
Maalesef.
İşte böyle bir ortamdayız. Yani ben de şey ifade ettim, yani bir şeyin eskimiş olması lazım yenilenmesi için. Kur'an-ı Kerim ortada, dinin kaynağı sapasağlam duruyor. Yapılacak şey bellidir. Yani müceddit olarak Kur'an-ı Kerim'i kabul etmek ve Kur'an-ı Kerim'le aslında her şeyi yenilemek. Yani Kur'an-ı Kerim dışındaki her türlü bilgiyi Kur'an-ı Kerim ışığında yenilemek.
Aynen öyle.
Bizim bir müceddit beklememiz ihtiyacımız yok. Rabbimiz göndermiş zaten.
Zaten evet.
Kıyamete kadar geçerli bir mesaj olduğuna göre bu. Zaten her dönemin ötesinde ilerisinde bir mesaj olduğuna göre zaten her dönemi aslında Kur'an-ı Kerim güncelleyecek. Her dönemi Kur'an-ı Kerim yenileyecek. Ama tabii biz Kur'an-ı Kerim dışındaki kaynaklara yöneldiğimiz zaman maalesef bu tip rivayetlerden dolayı böyle biraz dinin temelini sarsacak türde iddialarla karşılaşabiliyoruz.